Ah dev adam, o on iki dev adam.
Ah dev adam.
Hey! Ne hoca, gidiyor musun?
Eyvah, yakalandık gene. Gidiyorum Cemil Bey.
Ayıp ayıp, İnsan bir zili çalar. Hani haber verecektin yürüyüşe çıkarken?
Rahatsız etmek istemedim Cemil Bey, uyuyorsunuzdur diye.
Ben uyumam. Her sabah Amerikan komandoları gibi düşmanın beynine güm güm bomba. Benim adım Cemil.
Bağırmayın Cemil Bey, herkes uykuda.
Bekle bekle geliyorum.
Bıktım ya, nedir benim bu adamdan çektiğim?
Şşt, havlama Abadi. Herkes uyuyor. Sus diyorum evladım, bağırma, gidiyoruz işte. Ha işte, beğendin mi yaptığını? Günaydın Halis.
Günaydın Ayşe yenge.
Yazık, Abadi mi uyandırdı seni?
Rüya gördüm, uyandım.
Hayırdır inşallah, ne gördün?
Sinema gibiydi Ayşe yenge. Dilek gelinlik giymişti öyle, ne tatlı. Karnı kocaman olmuştu böyle.
Tövbe yarabbi.
Ben de yanındaydım. Lacivert damatlıklarımla koluna girmiştim öyle. Tam nikah memuru gelirken uyandım.
Ah Halis, bırak artık bunları. Anneni de çok üzüyorsun.
Niye? Ne yaptım ki?
O çocuk senden değil evladım. Dilek'i hamile bırakan hayırsız kalkmış gitmiş Fransalara. Bunu senden başka herkes biliyor.
Ben de biliyorum.
Biliyor musun?
Biliyorum tabii, ne var bunda? Çocuk değiliz ya. Leylek hikayelerine inanacak kadar salak mıyız?
İyi de evladım, o zaman niye herkese çocuğun babası benim diyorsun?
Ben Dilek'i korumaya çalışıyorum Ayşe yenge. O üzülmesin diye her şeyi üstüme alıyorum. Babamın dünyadan haberi yok. Konuşuyor işte. Ma gibi.
Ha, bekledin mi hoca?
E bekle dedim, bekledik Cemil Bey.
E, beklemeseydim ben sana yetişirdim.
Yok ya.
Sana beş kilometre avans veririm hoca.
Allah Allah, ihtiyarız dediysek daha ölmedik çok şükür Cemil Bey.
<laughs> Görürsün.
Hadi görelim bakalım.
Afganistan dağlarına çıkan komandolar gibi sana tur bindiririm tur. Benim adım Cemil. Hadi yürü bakalım.
Sus diyorum evladım, bütün apartmanı ayağa kaldıracaksın şimdi.
Ne bu gürültü gene sabah sabah?
Yaramazlığı üstünde bugün amcası, kusura bakma.
Olmayacak bu hayvan apartmanda. Komşulardan sürekli şikayet geliyor.
Şikayet mi?
Şikayet ya. Ben de zor durumda kalıyorum. İbrahim Beyler az daha karakola başvuruyorlardı, zor vazgeçirdim.
Eyvah, duydun mu Abadi? Biraz çeneni tut evladım, baksana polise şikayet edeceklermiş bizi.
Hiç.
Hadi hoca hadi. Perdelleri aç biraz. Geride kalıyorsun.
Hani bana beş kilometre avans verirdin? Hani bana tur bindirirdin? Ne oldu Cemil Bey? Bakıyorum başa baş gidiyoruz.
Nefesini harcama hoca. Biraz sonra depara kalkacağım.
Saygılar hocam.
Sağ ol evladım.
Cemil abi merhaba.
Merhaba Şükrü, ne haber?
Çok şükür. Bu sabah fırtına gibisin bakıyorum.
Bundan sonra her sabah elli kilometre koşacağım.
Ne?
<laughs>
elli kilometre mi?
Atıyor evladım, inanma.
Oyalama bizi, oyalama. Bak yarışıyoruz.
Hadi kolay gelsin.
Sağ ol hocam.
Öst, öst! Gelinme öyle üstüme doğru.
İyi günler.
Uykunu alamadın galiba.
Alamadım vallahi efendim. Ya, turşu gibiyim.
Beter ol. Tabii öyle para kazanacağım diye sabahlara kadar pilav satarsan.
Keyfimizden mi çalışıyoruz Sabri Bey?
Konuşma hadi, konuşma fazla. Al şunu götür kayınpederine. Kapatsın bizim hesabı.
Tamam efendim, bereket versin.
Söyle ona, öyle ileri geri konuşmasın. Emekli maaşına bakıyoruz biz burada. Bak, üç aylık kiramızı alamadık daha. Ne oldu? Bir gelişme yok mu Cenap Beylerin mirası işinde?
Ee, şey efendim, e, bir iki pürüz çıkmış galiba. Biraz uzayacakmış o iş.
Allah Allah. Ne pürüzüymüş o? Alamadı mı hala Sıtkı Bey veraset ilamını?
Vallahi şimdi ben ne söylesem yalan olur. En iyisi siz gene onlara sorun. Onu da bana soruyor. Domuz.
İyi sabahlar Cafer abi. Hayrola, bir şey mi var?
Sabriye canım sıkıldı penguen. İki kuruş kazanıyoruz ya, onun da gözü var kitapsızın.
Gözü çıksın. Böylelerinin nazarı değiyor abi. Bundan zaten iki yakamız bir araya gelmiyor ki. Merhaba Ayşe abla.
Merhaba, iyi sabahlar.
İyi sabahlar. Abadi'yi gezmeye mi götürüyorsun?
Sorma Cafer abi, onun da yaramazlığı üstünde bugünlerde. Komşular havlamasından şikayetçiymiş.
Havlaması mı? E biz hiçbir şey duymadık.
Bilmem valla. İbrahim Beyler karakola haber vereceklermiş de Sabri Bey mani olmuş.
Ama inanma, inanma. Uyduruyor domuz. Kendisi şikayetçi de onun bunun üstüne atıyor korkudan.
Başımıza bir iş açmasın da.
Yapar vallahi. Böylelerinden her şey beklenir.
Aman hiçbir şey yapamaz. E ne oldu, o bilmece çözüldü mü?
Hangi bilmece Cafer abi?
Dileğin bebeğini soruyorum. Babası belli oldu mu?
Belli olmasına belli oldu da yurt dışına kaçmış galiba.
Vay kitapsız vay.
Şikayet etseler yakalayıp getirmezler mi Cafer abi?
Hadi be pembe. Nereye yakalıyorlar be? Eyüp canavarını bile iki haftada zor yakaladılar. Hadi.
Oh, vay, uyandın mı yavrum? Gel seni bir öpeyim. Gel gel.
Aşk olsun kız. Sırf onu mu öpeceksin yani?
Kıskandın mı ablacığım? Gel, seni de öpeyim.
Kız katil.
Ha.
Ne olacak bu tak tak Sedat'ın hali? Ha? Affet gitsin kız. Büyüklük sende kalsın.
Ona af yok ablacığım. Hortumcuya, soyguncuya, vatandaştan cansız götürene af yok.
Bak kaç gündür hesapları kontrol ediyorsun. Hala bir açığını yakalayamadın. Hem sen hapisteyken de ne güzel götürdü işleri.
Götürmüştür, götürmüştür. Götürmediyse şaşarım.
Ben çok ciddiyim kız. Çok namuslu çalıştı. E sen de gördün işte her şey şeffaf.
Hariçten gazel okuma ablacığım. Biraderin ne zaman ne yapacağı belli olmaz. Her şey şeffaf görünürken bir yerden bir yamuğu çıkar.
İyi düşün Sedat. Var mı bir açığın?
Bak baba yine bir şeyler götürdüysen Yavuz amca yaşatmaz seni.
Yahu bir şey götürmedik diyoruz kardeşim. Hiçbir açığım yok. Melaike gibi çalıştık diyorum size şurada.
Emin misin Sedat? İnternetten cızbız ha?
Bir şey yok Serpil. Hiçbir açığım yok diyorum size. Yahu gelmeyin insan üstüne böyle Bin Laden gibi ya. Aa, zaten korkudan kaç gündür dışarı çıkamıyoruz. Sinirlerimiz gerilmiş şurada yay gibi. Eyvah! O mu acaba?
Bakmadan açma kızım.
Aman kızım, eğer oysa haber ver, saklanalım bir yere.
Yok yok o değil. Günaydın Şengül abla.
Günaydın kız. Ne öyle iki saat kapıda bekletiyorsunuz şey gibi?
Hoş geldin canım. Kusura bakma, sinirler biraz gergin.
Artık korkma kız tak tak. Günlerdir katil hesaplarında tek bir açık bile bulamadım. Müjdemi isterim ha.
Bulamadım ha? Allah Allah.
Bulamamış işte Sedat. Daha ne istiyorsun? Bulamamış.
Her şey şeffafmış kız. Bugün mali müşaviri son hesapları da kontrol edecekmiş. Temiz çıkarsa yırttın kız, yırttın.
Hadi gözün aydın baba.
Kaçırma bu fırsatı Sedat. Eğer raporlarda temiz çıkarsa mertçe dikil karşısına, alnının akıyla özür dile.
Aklın varsa git kız. Yani öpüşüp barışın katil de yumuşamışken.
Vallahi bilemem ki Şengül Hanım.
Niye çekiniyorsun Sedat? Yoksa sen yine bir haltlar mı karıştırdın?
Karıştırmadık Serpil. Yalan mı söyleyeceğiz size şurada ya? Tak.
Ee peki ne o zaman baba?
Bu işler belli olmaz kızım. Bakarsın şeytan doldurur cız.
Aa, <laughs> Allah canını almasın kız. Senden iyi şeytan mı olur? Ay deli.
Hadi kızım bize birer kahve yap da içelim.
Yap kız, yap da içelim karşılıklı.
Baba sen de içer misin?
İçerim kızım içerim yap. Sonra da biriniz falıma bakın. Tepemizde kara bulutlar mı dolaşıyor? Yoksa hanemize yeni bir ay mı doğuyor <laughs> görürüz.
Ne o Şükrücüğüm, olimpiyatlara mı hazırlanıyorsun?
Ay, dalga geçme be Nazan. Ay, her tarafım ağrıyor. Of. Yan gelip yatmaktan iyice hamlamışım. Ali kalkmadı mı daha?
Seslendim ama uyanmadı.
Seslenmekle olmaz. Paçasından çekmek lazım keratayı.
Ali. <laughs> Ali kalk oğlum hadi. Kalk, kalk.
Ne oluyor baba ya? Bırak uyuyalım biraz daha. Zaten tam işe girdik derken gene havamızı aldık. Yok, Üçüncü Dünya Savaşı çıkabilirmiş de, yok ekonominin ne olacağı belli değilmiş de. Zaten Avustralya işi de yattı.
Bırak şimdi Avustralya'yı Avustralya'yı. Hadi yine ne varsa bu memlekette var. Hadi kalk şirkete gideceğiz hadi. Kalk.
Şirkete mi? Çılgın mısın baba ya? Bize de mi haciz koyduracaksın?
Hiçbir şeye haciz konmayacak oğlum. Konuştuk alacaklarla. Yeni bir ödeme planı yapıyoruz hadi.
Kabul ettiler mi peki?
<laughs> Ettiler tabii ister istemez. Haciz koyup da ne yapacaklar? İki sandalye bir masa öylesi daha işlerine geliyor. Hadi kalk. Kalk hadi. Çalışmakla oluyor bu işler oğlum. Öyle yatmakla olmaz.
O kadarını biz de biliyoruz baba. İş verdiğinizde yapmadık mı? Günaydın anneciğim.
Ah günaydın. Ne güzel işte. Siz işinize, ben kimsesiz çocuklarıma.
E ama Barış da ortada kaldı Nazan. Bak çocuklar küstü gelmiyorlar artık.
Aman baba aman açma konuyu gene.
Aa, aşk olsun Şükrücüğüm. Ne yaptım da küstürdüm çocukları? Mecbur muyum ben onların çocuklarına bakmaya?
Tamam Nazan tamam. Aldım sözümü geri.
Ya bir kere daha rica etsek ha. Belki yumuşamıştır.
Olmaz Aydın. Ben öleceğimi bilsem gene de konuşmam annemle.
Annen de ayıp ediyor ama. Çok katı davranıyor.
Saçmalama Aydın. Annemin de kendine göre bir yaşamı var. Hem bak ne güzel işler yapıyor çocuk vakfında.
Biz en iyisi Barış'ı da vakfa verelim.
Biraz ciddi ol Aydıncığım. İki saat idare et işte. Ben hemen gidip geleceğim.
Ne? Bir saat bile idare edemem. Ben hemen çıkmak zorundayım. Radyoda dünya kadar işim var. Cenap abi bugün programa başlıyor. Onun hazırlığını da yapmam lazım.
E ne yapacağız çocuğu?
Ne bileyim ben hiçbir şey düşünemiyorum. Vay evladım vay.
Ah, usludur bakayım yaramaz. Bitti işte.
Sahiden yaramaz abla. Komşular da şikayetçiymiş zaten.
Allah Allah. Kime ne zararı varmış Abadi'nin?
Kim şikayet etmiş kızım?
Şey enişte, İbrahim Bey havlamasından uyuyamıyoruz diye karakola gidecekmiş de Sabri Bey durdurmuş.
Sabri Bey mi? O mu söyledi bunu?
O söyledi enişte.
Sen o adamın lafına niye bakıyorsun Ayşe? Pis adam. O zaten sevmez Abadi'yi.
Cafer abi de öyle dedi. Başkalarını bahane ediyormuş.
Otursun oturduğu yerde tepeme attırmasın benim. Zaten derdim bana yetiyor. İnersem aşağı gırtlağını sıkarım Usama Bin Laden gibi.
Oh Davut, gırtlağını sıkmak ne demek? Medeni insanlar sorunlarını böyle halletmezler.
Ama hak ediyor Ulviye.
Sık baba sık. Zaten Dilek hakkında da mö gibi şeyler söylüyor.
Dilek hakkında mı?
Ne söylüyormuş bakayım?
Ayıp şeyler baba. Bana da diyor ki o bebeğin babası sensin diyor.
Al!
Bir daha böyle şeyler duymayacağım demedim mi sana? Yok kal.
Ah, baksana ne ensemi patlattı.
Davut, hırsını çocuktan mı çıkartıyorsun?
Halis'in bir kabahati yok enişte.
Tamam tamam uzatmayın artık.
Elin kolun rahat dursun Davut. Biz burada köpek meselesini konuşuyoruz. Bebek değil.
Ah Cemil Bey ah. Laftan da anlamıyorsun ki. Ne vardı sanki böyle işi inada bindirecek?
Ben sana beş kilometre avans veririm be.
Ya bıraksam yığılıp kalacaksın. Hala beşte ondu konuşuyorsun be adam.
Konuşurum. Benim adım Cemil.
Aman Cafer koş.
Aa, ne oldu hocam?
Ne olacak evladım? Benimle sidik yarıştırmaya kalktı. E, nefesi kesildi.
Ben sana tur bindiririm be.
Yapma böyle şeyler be Cemil abi. Aa, korkutuyorsun bizi vallahi. Bugün hık diye gidivereceksin.
Geçmiş olsun efendim, hayrola?
Hayırdır Sabri Bey, ne olsun? Yürüyüşe çıkmıştım, Cemil Bey de benden gelmeye kalktı. İşi inada bindirdi, sonunda nefesi kesildi.
Vah, vah, vah.
Ben sana on kilometre avans veririm be.
Ya yürü be Cemil abi, bırak hikayeyi anlatmayı. Gel.
Hadi Cafer.
Oh.
Geberip gidecek ötüyor hala baykuş.
Sevim abla koş. Cafer getir getir de bir tansiyonuna bakayım.
Bak kızım, bak evladım sevabına.
Cemil ne oldu gene?
Hocaya üç tur bindirdim seni.
Ay senin turuna be adam.
Sen hiç akıllanmayacak mısın be adam? Ben sana demedim mi artık koşu moşu yok diye? Şimdi geliyorum oraya.
Yazık. Geberememişler ki ikisinden de kurtulalım.
Babacığım hasta var hasta.
Ha, hasta var. Kapat çeneni, şimdi senden uğraşamam.
Sen iyi misin hocam?
Değilim kızım. Benim de çarpıntım tuttu gene.
Tutar ya. Sen benimle aşıklatamazsın. Benim adım Cemil.
Sus be adam. Zaten asabımı iyice bozdu.
Tamam hocam tamam. Gel senin de tansiyonunu ölsün Gül.
Gel.
Kereste müdürü, kereste müdürü.
Bana bak. Terbiyeni takın kopartırım senin o dilini. O eşek baban mı öğretiyor sana bunları?
Gel şöyle Cemil abi gel. Otur şuraya Cafer.
Otur abi, otur şuraya. Hocam. Gel, gel sen de şöyle otur.
Sağ ol evladım.
Uzat konu Cemil abi.
Oh.
Çekil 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 çekil.
Yavaş olun efendim, ahıra mı giriyorsunuz?
Ya aman sen de böyle kapı önünde durma. Cemil eceline mi susadın sen?
Korkma Sevim korkma. Bana bir şey olmaz. Benim adım Cemil.
Ha tabii Cemil. Kendine acımıyorsun bari bana acı be adam. Beni mi öldürmek istiyorsun? Niyetin bu mu?
Sakin olun hanımefendi. O dersini aldı zaten.
Ha kim bu mu? Nerede o günler?
Büyük on sekiz, küçük on Sevim abla. Dinlenmesi lazım. Ama gene de Türkan abla gelince bir baksa iyi olur yani. Tamam canım, sağ ol.
Kızım hazır o aletleri çıkarmışken benim de tansiyonumu ölç.
Beleş mezar bulsa içine girecek domuz.
Bekle biraz Sabri Bey. Önce Muvaffak Hoca'nınkini ölçeceğim.
Dur be adam. Biz burada canımızla uğraşıyoruz. Sen nereden çıktın şimdi?
Lafa bak lafa. Anamın karnından çıktım. Nereden çıkacağım? Terbiyesiz. Bir de öğretmen olacak.
Bana bak, benim asabımı bozma. Alırım seni ayağımın altına. İnsan müsveddesi.
Gel al bakalım.
Tutun Cafer.
Aman hocam aman, ayıp oluyor.
Sen karışma Cafer. Sen kendini ne sanıyorsun be avanak?
Avanak sana benzer. Düdük makarnası.
Hocaya hakaret ediyor Sevim. Bırak dersini verin.
Otur oturduğun yerde, sen karışma.
Yöneticiymiş. O yöneticiliği sana ben bağışladım be adam.
Aa, ayıp oluyor ama ya, yapmayın be.
Sana ne oluyor be eşek? Fırsattan istifade hıncını mı çıkarıyorsun?
Estağfurullah efendim, ne hıncı?
Çekil abi, çekil. Senin canın dayak istiyor.
Cafer gelsin bırak.
Yetişin, çabuk olun. Anneciğime bir şeyler oluyor.
Sakin olun, nesi var?
Ay bilmiyorum. Bakışları donuklaştı. Acayip acayip şeyler yapıyor.
Telaşa gerek yok efendim, bu onun her zamanki hali.
Ne olur da annemle konuşsaydın sevgilim.
Konuşmam Aydın. Çok istiyorsan kendin konuş.
Hay Allah ya, sefil olacak çocuk ajansta.
O mu sefil olacak, ben mi sefil olacağım? İşime mi bakacağım, çocukla mı ilgileneceğim?
Tamam sevgilim, kızma ya, Allah Allah. Mümkün olsa ben götüreceğim radyoya.
Günaydın ablaların güzeli.
Günaydın, ne haber?
İyilik ne olsun. Şirkete gidiyoruz babamla.
İyi günler efendim.
İyi günler.
İyi günler baba, işe mi?
Evet, boş durana ekmek yok. Her şeyi göze aldık gidiyoruz.
Ne haber enişte, görüşemiyoruz.
Hakikaten ha, dargın mıyız? Alınıyoruz vallahi.
Olur mu öyle şey efendim? Ben kimseye dargın değilim.
Aşk olsun Aydın, ben mi dargınım?
Gurur meselesi yaptı efendim. O kadar söyledik annemize bırakalım diye, bırakmadı. Yanında götürüyor Barış'ı.
Zaten bugün Nazan vakfa gidiyor. Bakamaz ki çocuğa.
Gördün mü Aydıncığım nasılmış?
Gel bakayım dayına, kartal yeğenim gel. Gel sen ha. Söyle bakayım, sen problem çocuk mu oldun ha? Hesap ver ha? ha?
Gördünüz işte efendim anneciğimi. Yatağa oturmuş saçlarını tarayıp durmadan babamla konuşuyor.
Allah Allah.
Fıs! Dolaşma sen de ayak altında pis musibet.
Tarak mıydı o elindeki?
Hayır efendim, diş fırçası.
Diş fırçasıyla saç tarıyor ha. Eyvah eyvah. Hali sahiden kötü. Hatları iyice karışmış.
Ee, tabii içirirseniz o zihin açıcı hapları zavallı anneciğime.
Deterjan da istemiş miydi çocuklar Sultan Hanım?
Bilmiyorum Bodur, konuşma benimle.
Allah Allah, yine ne yaptık ki Sultan Hanım?
Ne oluyor öyle müşterinin önünde patronluk falan taslamalar, ha? Halil Bey gelsin görürsün sen gününü.
Gelsin. Benim Allah'tan başka kimseden korkum yok.
Aman bir de kahramanlık taslamaz mı? Hadi bakma yüzüme öyle, İşine bak sen, hadi işine.
Merhaba Yusuf amca.
Merhaba Halis, hoş geldin.
Aa, ne ayol öyle elindeki tövbe yarabbim <laughs> şey gibi.
Bir şeye mi sinirlendin Sultan teyzeciğim? Yanakların pembe pembe.
Konuşma benimle öyle acayip acayip, hadi. Ne istiyorsan onu söyle.
Dört tane çikolata.
Paran var mı?
Yok, hesaba yazarsınız.
İyi, yazalım. Baban kızmasın sonra.
Kızmaz, kızmaz.
Halil Pazarlama kapınızda. Ha, geldi seninkiler budur.
Hazır mı bizim mallar Yusuf abi?
Hepsi hazır burada işte.
E yardım et de arabaya taşıyalım şunları Yusuf abi.
Tamam.
Ben de yardım edebilir miyim?
Yok sağ ol Halis, biz hallederiz.
Elimde bir arsa var enişte. Üç dönüm. Zemin kayalık. Hazine arazisi. Etrafını çevirdik mi tamam.
İstemez iblis. Girmem ben öyle karanlık işlere. Siz de çabuk olun, sallanmayın. Günün yarısı gitti.
Bir dakika durduğumuz mu var be baba?
Çiçek gibi çalışıyoruz, hala konuşuyor.
Ne dedin, ne dedin?
Cevap vermeyin aslanım babanıza. Karanlık olur mu enişte? Tertemiz iş. Öyle olsa ben seni sokar mıyım?
Çok konuşma iblis. Karnım tok senin çevirdiğin dolaplara.
Aşk olsun enişte. Benim ne zaman dolap çevirdiğimi gördün ya.
Hadi hayırlı işler çocuklar.
Gözünüzü dört açın. Kimseye para kaptırmayın, kırarım boynuzunuzu.
Aman ha! Duydunuz babanızı. Hadi hayırlı işler.
Halil Pazarlama kapınızda.
Aldın mı çikolatanı tertip?
Aldım, ne var?
Ee, sorduk. Hadi yürü, bekletme kızı. Biz eniştemle iş konuşuyoruz. Ne diyorsun enişte?
Hadi işine git iblis. Adamı günaha sokma, yürü.
İyilik yapmak da yaramıyor artık ha. Eskiler alırım eskici.
Tamam, yazdım adresinizi. Yarın öğleden önce gelip bakarlar. Kesin bir şey söyleyemiyorum hanımefendi. İyi günler. Neredesin tertip?
Geldim Dilek.
Sana çikolata aldım.
Hepsi benim mi bunların?
Hepsi senin, kimseye verme. Senin ihtiyacın var. Çünkü sen iki canlısın. Bir de bu var bak.
Halis kızıyorum ama. Bu yaptığın hiç hoş değil.
Böyle yapınca ağlıyor bak. Hüseyin amcadan aldım. Bunu da emzirirsin böyle. Güldürdüm seni bak, ne tatlı. Gülünce çok güzel oluyorsun. Al sen de bak.
Amca bak asılıyor kıza.
Al. Bize yok, hayırsız. Ne oluyor Dumkov? Ne o elindeki öyle?
Bebek hiç mi görmedin?
Tövbe.
Gene bir numara çeviriyor amca. Baksana çikolata almış kıza.
Alırım, ne var bunda?
Evet tertip, ne var bunda? Al sen de ye.
Hayır yemesin. Sana yok hadi. Ne öyle Hüseyin amca ne demişsin?
Ne demiş?
Ne demişim?
Sen biliyorsun ne dediğini.
Hasbinallah, çatlatmasana adam oğlum. Ne demiş?
Söylemeyeceğim, bana ne, patlatırsın ensemi.
Yok vallahi bir şey söylemedim amca.
Söylemişsin hadi. Koskoca adam yalan mı söyleyecek?
Hüseyin abi kandırmış seni salak.
Sensin salak. Altı kere dokuz.
Al. Rahat dur oğlum. Tövbe. Başımın belası mısınız siz benim?